Eğer daimi abonelerimizdenseniz, e tamam artık görülecek ne varsa gördük gibisinden bir düşünceye kapılmış olmanız çok normal. İnanın videoları yaparken biz de ara sıra böyle bir hale giriyoruz. Ancak mesele hayvanlara geldiğinde asla her şeyi görmüş olamayacağımızın farkına varmak gerek. Daha önce yılanla köpeğin kıyasıya mücadelesine tanık oldunuz mu? Peki ya V S atan koçlara ne demeli? Çayınızı kahvenizi alın ve sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Çünkü bugün sizler için kameralara yansıyan en deli hayvan kavgalarını derledik. Başlıyoruz. Köpek versus kirpi. Bu köpek zavallı kirpiye oldukça zor anlar yaşatıyor gibi duruyor. Ama kendisi de pek iyi bir durumda değil gibi. Yüzü de göğsü de kirpinin acı verici iğneleriyle kaplı. Ancak kirpi ağır yaralanmış ve bu kavgadan sağ çıkması mümkün değil. Oldukça acı çektiği de net bir şekilde görülüyor. Neyse ki bölgeye varan kurtarma ekipleri kirpinin acısına son vermek için onu vuruyor ve köpeği de apar topar veterinere götürüyor. Burada iki köpeğin bir kirpinin başına nasıl da üşüştüğünü görüyoruz. Bu videoda ters olan iki şey var. İlki, köpeklerin sahibinin bu duruma müdahale etmemesi, üstüne üstlük kameraya çekmesi. Daha da kötüsü ise birazdan köpeklere olacaklar. Kirpiye bulaşılır mı ya? Her yerine iğneler batacak şimdi hayvanların. Acı verici oldukları kadar çıkarması da kolay değil. Bazı insanların aklı nerede gerçekten bilmiyoruz. Mesele kirpilere geldiği zaman köpeklerin onlara aslan ve leopardan daha acımasız davrandığını söyleyebiliriz. Buradaki iki köpek kafalarını bir kirpi yuvasına sokup da hayvanı oradan çıkarınca bir saniye bile tereddüt etmiyor. Bu hayvanın dikenleri var mı yok mu umurlarında değil gibi. Tek odaklandıkları şey kirpiyi oradan çıkarmak. Dövüşen koçlar. Bu görüntülerde bir koyun ve bir keçinin dövüştüğü görülüyor. Kafalarını deliler gibi birbirlerine vuruyorlar. Nasıl başları ağrımıyor anlamadık. Bol su içseler bari, ne olur ne olmaz. Buradaysa dört koçun iki ve iki attığını görüyoruz. Koçlardan biri sert bir hamle yapıyor ve rakip takımdan bir koçu yere seriyor. Zavallı hayvan yerde bu kadar uzun süre kaldığına göre epey sert bir darbe almış olmalı. Buradaysa bir teke ve bir keçinin kimin patron olduğuna karar vermek için birbirlerine tam gaz saldırdığını görüyoruz. Herkes patron olmak istiyor tabii ama patronun kim olacağına bu dövüş karar verecek ve ayakta kalan kendine patron diyebilecek. Diğer hayvanlar da kavga edenlerden birine bahis oynamış galiba, baksanıza. Olan biteni nasıl da pür dikkat izliyorlar. İki hayvan birbirine saldırmayı bırakmıyor ve kafa darbelerinin sesi buraya kadar geliyor. Sansar versus Maymun.
Sansarın nasıl bir avlanma huyu olduğu bu görüntülerde net bir şekilde belli oluyor. Maymun yaralanmıştı ve bu yüzden ağaca çıkmak bir yana dursun, doğru dürüst hareket bile edemiyordu. Tek çaresi kendini elinden geldiğince korumaktı. Sansarlar, lagurlardan o kadar da büyük hayvanlar olmasalar da bu sansar maymunun kaçmasını çok zor bir hale getiriyordu. Ormanda yıllarını geçiren bu arkadaşlar doğanın sunduğu bu gibi pek çok sıra dışı olaya tanıklık etmiş durumdalar. Ancak gördüğü şeylerden hiçbiri Jim Corbett Ulusal Parkı'nda gördükleri bu olayın yerini tutmuyor. Toprak yolda giderken birdenbire bir Hint şebeğine sarmış olan iki sansar görüyorlar. Sansarlar hayvanı delicesine yerken maymunun hareketsiz ve yüksek ihtimalle cansız bir şekilde orada yattığı görülüyor. Sansarlar şebeğin parmaklarını kemiriyor ve bu esnada diğer maymunlar avazları çıktığı kadar bağırıyor. Ama dur, o da ne? Tam da her şey bitti diyecekken şebek birdenbire ayaklanıyor. Sanki kalan son enerjisiyle hayatta kalmak için çabalamak ister gibi. Sansarlar da maymunu sırayla dinlene dinlene dövüyor. Maymun bir yerden sonra iyice yoruluyor ve orada öylece hareketsiz bir şekilde yatmaya başlıyor. Bizim sansarlar da onu canlı canlı yemeye koyuluyor tabii. Şebek dinlendikçe adeta bir anka kuşu gibi tekrar kendine geliyor ve hayatı için mücadele etmeye devam ediyor. Hatta rivayete göre hala dövüşüyorlar. Bu görüntülerde bir sansarın kendi halinde oturan bir maymuna nasıl saldırdığı ve olay akabinde maymunun nasıl can havliyle kaçmaya çalıştığı görülüyor. Ancak maymun yaralarından dolayı maalesef ki sadece birkaç metre öteye gidebiliyor. Kral Kobra versus Piton. Burada bir pitonun kendisini bir kral kobranın etrafına sarmış olduğunu görüyoruz. Piton sıkıyor da sıkıyor. Kobra da sıkışmış ve pek bir şey yapamıyor gibi duruyor. Muhtemelen pitonun elinden kurtulması için bir mucize olması gerekecek. Kafası ise adeta patlayacak gibi duruyor. Burada devasa bir pitonla dövüşmenin nasıl bir şey olduğunu ilk elden tecrübe eden diğer bir kobrayı görüyoruz. Bunun tecrübe edeceği son dövüş olacağı da aşikar. Çünkü piton kendini kobranın etrafına sarıyor ve rakibini boğarak öldürüyor. Ancak her zaman pitonlar kazanacak diye bir kaide yok. Bu dövüşü kral kobra kazanıyor mesela. Pitonu öldürdükten sonra da bir bütün olarak yutuyor. Ki bunun muhtemelen hiç kolay olmayacağını söyleyelim. Bu görüntülerde bir pitonun kendini bir kobranın etrafına sardığı görülüyor. İki yılan da tamamıyla hareketsiz. Muhtemelen piton kobranın boğularak ölmesini bekliyor ki onu yemeye başlayabilsin. Çita. Burada görmüş olduğumuz iki çita, sataştıkları Afrika antilobunun dengesini bozup onu düşürmeye çalışıyor ki onu daha rahat öldürebilsinler. Ancak antilop yere oldukça sağlam basıyor. Çitalar en sonunda avlarını alaşağı etmeyi başarıyor. Birkaç dakika içerisinde de öldürüyorlar.
Bu çitalar bir antilop yavrusu yakalamış durumda. Çok geçmeden tıpkı kendi annelerinin yapacağı gibi bu antilopun annesinin de yavrusuna bir şey olunca delireceğini fark ediyorlar. Anne antilop yavrusunu çitaların kıskacından kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şaşırtıcı ancak başarılı da oluyor. Anne antilop yavrusunun bir şey olmadığından emin olduktan sonra da dikkatini çitalara çeviriyor ve onları kovalıyor. Buradaki iki çitanın kısa bir kovalamaca sonucu gözlerine kestirdikleri Afrika antilopunu yakaladıkları görülüyor. Yakalamışlar ama pek de sağlam tutamıyorlar. Hayvan her an kaçacak gibi. Sonra devreye üçüncü bir çita giriyor ve ilk ikisine yardım ediyor. Bu epey sert bir yaratık. Arka planda olaya dahil olmak üzere oraya koşturan diğer bir antilop görünse de yolu çitalardan biri tarafından kesiliyor. Çitalar en sonunda Afrika antilobunun acısına son veriyor ve onu öldürüyor. Burada birkaç çitanın yine bir Afrika antilopu yavrusu öldürdüğü görülüyor. Ancak çitalar bu sefer avlarını geride bırakıp kaçmak zorunda kalıyor. Çünkü onları kovalayan birkaç yetişkin antilop var. Çitalar saldırıyı planlamış ancak kaçış planlarını iyi yapamamışlar demek ki. Köpek versus yılan. Köpekler yılanlarla karşılaştıkları zaman oldukça avantajlı konumdadırlar. Çoğu köpeğin tereyağından kıl çeker gibi yılan öldürdüğünü gördük. Bu fotoğrafta da bir köpeğin büyük bir yılana nasıl da tam gaz saldırdığı görülüyor. Burada iki köpeğin bir yılan için kavga ettiğini görüyoruz. Köpeklerden biri yılanı bir yana, diğeri de öteki yana çekmeye çalışıyor. Yılan hala hayatta ve hala köpeklere saldırma girişimlerinde bulunuyor. Ancak köpekler sürüngeni bayağı kötü hırpalıyorlar. Yılanın yine de iyi dayandığını söyleyebiliriz. Bu iki köpek bir yılanı köşeye sıkıştırmış. Köpeklerden Rottweiler olanı yılanı ısırmaya çalışıyor. Ama yılan da şakaya gelecek gibi değil. Köpeklere karşı kesinlikle geri adım atmıyor. Dövüşe hazır bir halde sırtını duvara dayamış durumda. Yılan Rottweiler'a saldırı girişimlerinde bulunuyor. Yılana en sert saldıranın da Rottweiler olduğu görülüyor. Olay böyle birkaç saniye daha devam etse de köpek en sonunda yılanı yakalayıp şöyle bir havaya fırlatmayı başarıyor. Bu yılan biraz daha agresif. Baksanıza köpeğin üstüne atılarak onu nasıl da ısırmaya çalışıyor. Köpeğin de oldukça çevik olduğunu söyleyebiliriz. Yılanın saldırısını hep savuşturuyor. Yılanı bir şekilde ısırmayı başardığındaysa yılanın işi bitiyor. Burada beş köpeğin bir kral kobranın etrafını sardığı ve ona saldırdığı görülüyor. Köpekler yılanı tutuyor ve hepsi kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Bu da yılanı epey bir hırpalıyor tabii. Köpekler yılanı çekiştirip ısırarak en sonunda öldürüyor. Bu iki siyah köpek karşılarına çıkan yılana saldırmaya kararlı. Yılan da onlara karşılık vermeye çalışıyor ancak köpekler çok hızlı. Köpeklerden biri yılanı kaptığı gibi savurmaya başlıyor. Bu esnada diğerinin de çılgınca havladığı görülüyor. Yılan henüz ölmüş değil ama köpeklerin ısırıkları sonucunda aldığı ciddi yaralar net bir şekilde görülüyor. Köpek versus aslan.
Bu delirmiş köpek dişi aslanı tuş etmiş gibi duruyor. Büyük kedi de kendisine göre oldukça küçük kalan bu köpeğe boyun eğiyor gibi. Daha önce böyle bir şeyi ne gördük ne duyduk. İnanmak mümkün değil. Bu köpek aslanın zihnini kontrol altına falan mı almış acaba? Nedendir bilinmez ama aslan ondan çekiniyor gibi. Bu dağ aslanı bugünlük dağdan inmiş gibi duruyor. Mahallenin köpekleri de bu durumdan hiç memnun değil. Kedinin etrafını sarıyor ve ona havlamaya başlıyorlar. Bizim kedinin mesajı alması uzun sürmüyor. Neyin ne olduğunu anladıktan sonra sakince uzaklaşıyor. Ama köpekler onu kafaya takmış bir kere. Peşine takılıyor ve onu kovalamaya devam ediyorlar. Bu küçük köpeğin aslana nasıl saldırdığına bir baksanıza. Aslan tek bir pati darbesiyle köpeğin hayatına son verebilir ama vermiyor. Hatta köpek saldırınca karşılık vermek yerine kaçıyor. Demek ki her şey fizikte bitmiyormuş. Yürek olacak yürek. Tıpkı bu köpekte olduğu gibi. Bazı köpekler aslanlardan sahiden de korkmuyorlar. Mesela bu köpek. Bu görüntüler bir filmden alınmış. O yüzden gerçek midir değil midir tartışılır ancak köpeğin yalancıktan bile olsa savaşmadan ölmeyeceği kesin. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.